Hadi artık nerede kaldı bu kargo arabası? Bu mu? Bu mu? Hayır o itfaiye arabası. Bu mu? Bu mu? Hayır o kedi. Yavrum içeride bekleseniz beklesenize. Alt tarafı video oyunu gelecek. Son dediğinizi anlayamadı. Ha tamam o zaman. <gülüyor> <Oy>. <gülüyor> en büyüğünüz benim. Bu yüzden oyun bende duracak pardon. Bu işte. Anne, anne. Biz Atari oynayacağız. Kırıcım, kırıcım. Biz Atari oynayacağız. Hebe, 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 Gidin başka televizyonda oynayın. Dizim başlayacak şimdi. Canan'ın odasına. Yürüyün. Harala <laughs> <laughs> gürene. Harala gürene. gürene. Bize televizyonun lazım Canan. Ater'i oynayacağız. Üzgünüm ama birazdan arkadaşım televizyona çıkacak. <gülüyor> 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 Senin odan nerede oğlum? Burası işte baba. Hmm. Dağınıklıktan göremiyorum da. Bu traktör lastiği benim olabilir mi? O nasıl gelmiş buraya ya? Ha, lastik değil, komple traktörmüş bu. Ha, benim o ya. Ha, tamam. Oğlum, sen ne zaman da odanı toplamıyorsun? Hiç toplamadım ki. Hadi hadi televizyon nerede? Oynayalım hemen şu oyunu. Ee, güzel dedin. Televizyon. Nerede ya televizyon? Al. İşte buradaymış. <laughs> Sağlam joystick'i ben kaptım. Sana dandik joystick kaldı Remzi. <laughs> ya, ben niye dandik joystick'le oynuyorum? Dandik isteğin buralarda bir yerde olması lazım. İyice bakalım. Yok burada. Burada da yok. Hmm, burada mı acaba? Bakayım bu ne? Aa, kokarcaymış. Ne haber Osman abi? İyidir Kamil, senden ne haber? <laughs> bu da dandik joystick değil. Sanırım nerede olduğunu biliyorum. Dandik joystick kesin bunun içinde bir yerde olmalı. Ben içeri giriyorum. Eğer beş dakika içinde gelmezsen polisi arayın. Hadi bay bay. <gülüyor> <gülüyor> koyalım. Evet. Bunu da buraya koyduk mu her şey yerli yerinde oluyor. Hah! Ha? Sen ne yaptığını zannediyorsun? Ne? Olamaz! Bütün eşyalarım etrafa saçıldı. Seni şimdi yakalayacağım. Alo Hulusi. Şakir 5 dakikadır gelmedi. Seni aramamızı söyledi. Oğlum polisi arayın demiştir. He, ben Hulusi anladım. E iyi. Neyse, sen ne yapıyorsun? Küçük nasıl büyüdü mü? Yok, büyümedi. Aynı kaldı. Soru mu bu ya? Kapat lütfen Remzi. Remzi, ne zaman Atari oynayacağız? Bence biz de arkasından gidelim. Çocuğa bir şey olmasın. Atari oynayaydık iyiydi. Ya yürü hadi. Yürü. Ah. Vay vay vay. Bizim oğlanın odaya bak sen. Asıl senin oğlana bak sen. <gülüyor> <gülüyor> Aha, dandik joystick bulmuş. Aslan oğlum. Baba, yardım edin. Galiba canavar senin oğlanı yakalayacak Remzi. Kimse benden izinsiz oğlumu yakalayamaz. Atla Osman, gidiyoruz. ticari. Oo. Osman abi. Şakir, atla çabuk. <laughs> Dandik joystick nerede? Al burada. Bana ne veriyorsun? Remzi oynayacak onunla. Ay, iyi, tamam oynarız be. Hadi gidelim artık buradan. E ee, sonra? Ne yapıyoruz? E hadi evimize gidelim. Vallahi tabela mabela yok hiçbir yerde. Öyle dümdüz gidiyorum. E nasıl kurtulacağız buradan? Merkez. <laughs> Kurtarın bizi buradan. <laughs> tamam. Alo. Ah, ah. Sizi kurtaramayız. Hayatınızın sonuna kadar bu pasaklı yerde gezip duracaksınız. Ah. Anlaşıldı tamam. <laughs> merkez yaktı beni merkez. <laughs> Buradan asla kurtulamayacağız. Bir dakika bir dakika. Biri ağlıyor duyuyor musunuz? Osman ağlıyor işte. Ben ağlıyorum işte. <laughs> ya bir sussun herkes. Bakın dinleyin. Aa hakikaten. Vay be benden daha güzel ağlıyor. Canavar bu ağlayan. Bakın. Ya <laughs> <laughs> Belki de canavar bize nasıl çıkacağımıza dair yardım edebilir. Canavar dedin. Canavar dedin. Canavar. Hayır canavar dedim. Canavar daha güzeldi. Oğlum canavar o kadar kovaladı seni. Şimdi gitmemiz ne kadar mantıklı sence? Yok baba ağlayan birinden zarar gelmez. Bana güvenin. Ticari bekleme yap ticari. Pardon canabar bey. Evet canabar demesi daha güzelmiş. Biz acaba bu çöplükten nasıl kurtulup kendi evimize dönebiliriz? <laughs> Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Bundan nefret ediyorum. Neden nefret ediyormuş? Ya ne bileyim. Ben de onu dinliyorum Osman abi. Her şey her yerde. <laughs> Nasıl? Anan da hep bu lafı diyor Şakir. Etrafa baksanıza. Bütün gezegenim darmadağın oldu senin yüzünden. Böyle bir yerde kafamı toplayamıyorum. Hiçbir şey düşünemiyorum. Odaklanamıyorum. Odaklanamıyorum. Şakir Şakir, pazarlık yap pazarlık. Evet hadi pazara gidelim. Hayır bak şimdi. Ben ne dersem onu tekrar et. Tamam mı? Süper pazarlık yapacağız. Tamam. Hazır mısın? Hazır mısın? Oğlum sana diyorum. Oğlum sana diyorum. Ne var ya? Ne var? Şaka mı yapıyorsun evladım? Bana baksana. Şaka mı yapıyorsun evladım? Bana baksana. Bakıyorum işte. Çıktın oraya. Ya herkes sussun. Bize yardım edersen biz de sana yardım ederiz canavar kardeş. Ha? Ciddi misiniz? O zaman sizden minnacık küçücük bir iyilik isteyeceğim. Ya söyle canım ne kadar zor olabilir ki sonuçta? Bütün gezegende dört bir yana dağılmış bütün eşyalarımı tek tek toplayıp kategorilere ayırarak rafıma dizmenizi istiyorum. <Gülüyor> <Gülüyor> Ben gidiyorum. Otur şuraya Osman. Ben evde bile yere çöp atıyorum. Bana çok ters işler bunlar Remzi. Yapma gözünün yağını yiyeyim. Bak eğer bize yardım etmezsen dandik joystickle sen oynarsın. Ne? Bu daha korkunç. Tamam yardım edeceğim. Alın bu da kategori listesi. Ben biraz daha ağlayacağım bu sırada. <laughs> hmm. Bir planım var. Oh be şimdi kafam çalışmaya başladı Oh ne güzel rahatladım Her şey yerli yerinde Tamam yeter ya o anladık Hadi artık bizi evimize ışınla da Atari oynayalım Evinize ışınlanmak mı Ne sandın burayı bilim kurgu dizisi mi Bize söz verdin ya adam Kurtulmamıza yardım edecektin hani Bak bağırtma beni Buradan çıkmanın tek bir yolu var Buraya girdiğiniz yerdeki dağınıklığın temizlenmesi gerek E buradan nasıl temizleyeceğiz odamdaki dağınıklığı İşte bununla Bu ne be Evlat, bu bir çağın başlangıcı, bu bir dönemin kurtarıcısı, bu garip grup seslerin kaynağı, bu bir telgraf. Eee ne yapacağız bunu? Bununla evdekilere mesaj yollayacaksınız. Onlar da odandaki pisliği temizleyecek. Tamam, ver bakayım. Alo, alo, sesim geliyor mi? Oğlum Ercan, anektar koltuğun altında beni ara. <laughs> Hayır, öyle kullanılmaz o. Morse alfabesiyle mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Morse alfabesi mi? Vay canına. Hayır mor. Bak şimdi. Bir kısa bir uzun tık A demek. Alın bu kitapçıkta bütün harfler var. Başka bir çözüm yok mu Canabar bey? Hani e-mail atsak, mesaj çeksek cepten. Ha var var. Var ama ben vermiyorum. Akılsızım ya ben. Öylesin evet. Peki bizim yolladığımız mesajları evdekiler nasıl alacak? Ha, hadi buna cevap ver bakayım. Tabii ki evdeki en eski eşyayla. Sence saçımı böyle mi yapayım? Yoksa böyle mi? İkisi de aynı. Hı, i̇kisi de kötü o halde. Aa, oh, aa. Yine mi ya? Aa, anne! Bu çamaşır makinesi yine bozuldu. Tamam bırak. Baban gelince yapar. Bir dakika bir dakika. Bir kağıt kalem ver. Ne oldu ki? İki kısa bir uzun. Hmm. Bir uzun bir kısa. Üç kısa. Aylin iyi misin? Çabuk elektrik süpürgesini getir. Babanların başı dertte. Hayatımda duyduğum en saçma cümleydi bu. Morse alfabesi mi? Sen nereden öğrendin Morse alfabesini? Her zamanki gibi. Bir gün çok canım sıkıldı. Ay yazık. <gülüyor> <gülüyor> Baba işe yaradı. Morsalpa alfabesi işe yaradı. Canan sen bir harikasın. Bana değil. Ailene teşekkür edin. Bir şey değil gençler. E hadi oyun oynayalım artık. E atarım nerede? <laughs> e, galiba onu da süpürdüm ben ya. <laughs> i̇şte Doğan'ın tam ortasında şehirden uzakta kocaman masal gibi bir çiftlik. Oksijeni bol. <laughs> organik mi organik bir yaşam alanı adeta. Kuşlar ötüyor. Keçiler meğliyor. Tavuklar möylüyor. Bir dakika tavuklar möylemez ki. <laughs> bir şaka yapıyorum tabii. Eğer zaten mölyen bir tavuk gördüyseniz hemen polisi arayın. Alo, polis mi? Burada bir tavuk mölüyor. Anlaşıldı. Komiserim, yasa dışı bir mi ihbarı aldık. Tamam tamam. Tavukları ve polisleri unutun. Bu güzel çiftliğin getirdiği huzura odaklanın. Kendinizi yeşilliğe ve sakinliğe bırakın. Rahatlayın, rahatlayın, rahatlayın. Ya! Size kim rahatlayın dedi? Bu sizin bildiğiniz çizgi filmlerden değil. Bu benim bile bildiğim çizgi filmlerden değil. Ha! Ha! Evet kahramanımızın adı Birce. Birce'ye bulaşmak istemeyeceğiniz tipte bir kız. Geçen hafta kötü adamlardan bir tanesi Birce'nin saçını çektiği için tekme seyahatle bedava bir yolculuk kazandı. Aa, <laughs> uh -oh, yine bir şeyler patladı. Bakalım ne oldu? <gülüyor> <gülüyor> Sanırım amonyum nitratı biraz fazla kaçırdın dede. <gülüyor> <gülüyor> Bu da ayı dede. Bakın ay dede değil ayı dede. İki üniversite bitirmiş, yüzlerce akademik makale yazmış, bir Nobel ödülü kazanmış bir ayı. Aslında şöyle, Birce'nin dedesi Nevzat Efendi gerçekte bir insan. Senin benim gibi bir insan yani. Ancak bir gün Nevzat Dede ahırdaki laboratuvarında deney yaparken bir takım olaylar ters gitti ve kendini birden ayıya dönüşmüş vaziyette buldu. O artık bir insan değil, bir boz ayıydı. Ancak merak etmeyin hafızası yerindeydi. Herkesi ve her olayı hatırlıyordu. İçi insan, dışı ayıydı artık. Tabi bazen davranışları beklenildiği gibi olmuyordu. Evet, bekliyoruz. Bitti bitecek. Şimdi bitiyor. Neyse, bu gelen kişinin çok zengin olduğunu anladıysanız devam edebiliriz. Dede nasıl bir yere geldik? İnternetim 3G'ye düştü. 2G, 1G, 0G. İnternet çekmiyor burada dede. O iyi olmuş. Bırak artık şu telefonu bir ol. Bir ol. Bu da diğer kahramanımız. Aslında kahraman değil, sıradan bir çocuk. Evet, sizler gibi o da sıradan bir çocuk. Ha? Benim oğlum sıradan değil. O çok özel bir çocuk. Kalk Berkecan, izleme şunu. Piyano dersine geç kalıyoruz. Hadi. Ama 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 anne. Birol teknolojiye bağımlı, tabletsiz telefonsuz bir dakika bile geçiremeyen... ...dağda, bayırda, çayırda, çamurda, havuzda, yavuzda, muzda... ...ekrana bakmadan duramayan tembel mi tembel bir çocuk. Dedesi Fikri ise Birol'un tam tersi. <laughs> ya Hayır, öyle ters değil. Karakter olarak tersi. Birol ne kadar tembelse Fikri de bir o kadar çok çalışkan ve işkolik bir... ...Fikri dağda, bayırda, çayırda, çamurda, havuzda, yavuzda, muzda iş düşünmeden bir saniye bile geçiremez. Ya. Ha? Bu ahırın hali ne böyle? A o, o sorun var. <gülüyor> <gülüyor> Usta. <gülüyor> Ayı dede Fikri dedeye çok kızgın. Çünkü ayıya dönüşmesinde Fikri'nin hatasının olduğunu düşünüyor. O konuya sonra geleceğim. Ya. Ha. Oo, yeni çocuk. Burada internet yokken nasıl yaşıyorsunuz? Yani ineklerle köşe kapmaca mı oynuyorsunuz? Yoksa tavuklarla saklambaç mı? evet, ben de hiç hoşlanmadım bu çocuktan. Tam bir şehirli züppe. Öyle mi? Ya sen nesin? Yoboni. i̇zin verin de şu çocuğa bir dersini vereyim he? Aman, internet yoksa oyun var. Hop, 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 bakayım, yetti artık. Ha? Al Nevzat. Sakla şu telefonu. Ha, ya sakla dedi. Ya demedi ki. <laughs> Nevzatçım bak. Bu çocukla benim başım dertte. Yani benim gibi çalışkan bir adamın nasıl bu kadar tembel torunu olur aklım almıyor. <laughs> o yüzden bir onu sana emanet ediyorum. Telefon, tablet, hiçbir şey verme. Bir sürü iş ver. Heh, hiç boş durmasın tamam mı? Devamlı iş ver bu çocuğa. <laughs> Bu tipten hiçbir şey olmaz ki saça bak jöleli jöleli. <laughs> Neyse hadi öyleyse ben gidiyorum sevgili torunum. Sen de buradan doğanın tadını çıkar oldu mu? Hadi ben kaçtım. <laughs> hayır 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 dede hayır beni burada bırakamazsın. İnternetsiz ve telefonsuz yaşayamam ben. Bana dijital bir şeyler ver yalvarırım. Hesap makinesine bile razıyım. Dijital kartı ver bari. Hayır dede hayır. <laughs> Gitti. <laughs> Ya istemiyorum dede. Lan Of tamam. Benimle gel öyle çocuk. Sana etrafı göstermem gerekiyor mu? Görmek istemiyorum ki. Ben de göstermek istemiyorum. Lan onu Amma esti. Neyse tamam dede tamam. Hadi gidiyoruz düş önüme. <laughs> Gerçekten düş Biliyoruz. Ayağım kaydı. <laughs> Evet burası koyunların ve keçilerin yaşadığı ağız. Koyun ve keçi ne demek biliyorsun değil mi? Bu keçi, bu da koyun. <laughs> Vay canına. Tablette oynadığım oyundaki şeyler bunlar. Koçiyle ile keyin. Ha, anlaşıldı. Oyunlar senin kafa motorunu yakmış belli. Neyse devam edelim. Evet burası da ineklerin olduğu barınak. Ee, i̇nekler ne yapar biliyor musun? Biliyorum tabi yoğurt yaparlar. Tabi tabi kesin öyledir. İnekler fabrikada çalışıp yoğurt yapar. <laughs> Bakın kafasında bonesiyle çalışkan bir işçi inek. Yoğurt üretim bandında çalışıyor. Kolay gelsin. İnekler yoğurt yapmazlar. Yoğurdu biz yaparız. Onlar bize süt verirler. Ha sütü marketten almıyor muyuz? Evet ama önce süt ineklerden alıp sonra markete. Of neyi açıklıyorum ben burada ya? <laughs> burası da kümesimiz. Tavuklar, horozlar ve kazlar da burada yaşıyor. Ay, iyi güzel de modemleri ve tabletleri ne zaman göreceğiz? He, şu anda modemlerin yemek saati. O yüzden onları göremezsin. Kafeste değiller. Arkadaşım burada her şey organik. Yok modem falan. Nasıl yok? Telefon da bu organik. Ben neyle oyun oynayacağım? Nerede video izleyeceğim? Bu mu telefon? Bu, bu mu yoksa telefon? Bununla nasıl konuşacağım? Alo, alo! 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 Ay! Ay! Ne oluyor? sabaha kadar yapışık kalır boşuna uğraşma çık kapandan Oo çalmaya başladı. İşte size bahsettiğim şey de buydu. Bu izlediğiniz hiçbir çizgi filme benzemiyor demiştim ya. Aha. Bu bu ses ne? Ne oluyor şimdi? Ee, yok önemli bir şey değil ama benim hemen gitmem gerek. Sen burada dur. Hiçbir yere ayrılma tamam mı? Ben gidiyorum. Nasıl yani? Ben burada mı kaldım? Yer belli mi dede? Allah! Yapay zekayı mı? Doğru! O nerede? Allah! İşte burada! İşte burada! <laughs> yapay zekaya sahip bir robot! Yapay zekayı! Hadi gidiyoruz yapay zekayı! Görev bizi çağırıyor! <laughs> ne görevi arkadaşım? Bugün pazar pazar! <laughs> Görev dedi ya! Rüyam da yarın kaldı! Nerede kalmıştım ya o? Sen görürsün. Dede, zekayı gelmiyor. <laughs> Ama müdürüm ayıp oluyor affedersin ya. Hem pazar mesai yaptırıyorsun hem kafama atıyorsun. <laughs> Topla kafanı zekayı gidiyoruz. <laughs> Ama ne komik şaka ya. Gül gül öldüm. <laughs> Tutkal hala bir olun kafasında. Zavallı Birol ha, Bu ses de mi? <laughs> Nerede benim bu kafam? Önümü de göremiyorum ki. Ne buldum? işte burada. ee, <laughs> hala göremiyorum. Bakayım. Çünkü bu bir kafam. Benim kafam değil. Nerede benim ya bu kafam? <laughs> Aha buldum işte. <gülüyor> <gülüyor> Evet, bakalım birol bu ilginç olay karşısında ne yapacak? Orada saklanıp olan biteni mi izleyecek? Yoksa merak duygusunu bir adım ileri götürüp kendini maceranın içine mi atacak? Ya da tutkal ne zaman tuvaletini birolun kafasına yapacak? <laughs> Bence bu da önemli bir soru. Ha, hazır mısın tavuk? O zaman maceraya dalıyoruz. Hadi bakalım. Ha? Niye böyle oldu? Ben niye tutunacağım? Niye? Dikkat dikkat! Şimdi çok önemli bir haber vermek için yayını durduruyorum. Hazırsanız bu maceranın kötü adamı geliyor. İşte kötü adam! Şey, arabanın arkasında kaldı. Bir saniye bekleyelim. Hah! Ay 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 kimler gelmiş? Hoş geldiniz Fikri Bey. Nasılsınız efendim? Afiyettesiniz umarım. Boğazımda kalır inşallah. Efendim sizi çok seviyorum. Hoş hoş geldiniz. Dur dur dur. Bak şimdi olaya gel. Fikri Dede'nin şirketinde çalışan bir müdür. Yani bu adam yıllarca Fikri Dede'nin gölgesinde kalmış. İstediği zenginliğe ve şöhrete ulaşamamış bir çalışan. Bundan güzel kötü adam mı olur? Aa, ben şirketi keseceğim. Belki birileri işten kaytarıyordur. Hadi bakayım. Hay hay efendim hay hay. Hayda hay hayda hay. Biraz daha eğleyeyim. Az daha eğleyeyim. Gitti mi? Gitmiş. Meymenetsiz surat gitmiş. Güle <laughs> güle gidiyor. Hmm, şu an iyi gidiyor. Peki bakalım kötülük planlarını yaptığı gizemli bir odası var mı? <laughs> Aha! Asansörde gizli bir düğme. <laughs> Beklediğimden de havalıymış bu kötü. ...dediklerimi yaptın mı? Yaptım Yüce Zamron. Her şey saat gibi tıkır tıkır işliyor. Bakın aynen böyle. <laughs> Nasıl ama? Tavuklu saat. Anneannemden ödünç aldım. <laughs> tamam yeter. İkiyüzlü beni iyi dinle. Kimsenin bize engel olmasına... ...izin vermeyeceksin anlaşıldı mı? Siz hiç merak etmeyin Yüce Zamron. Bir bebeğin elinden şekerini almak... ...kadar kolay olacak. <laughs> Bakın işte. Bunu demin bir bebeğin elinden aldım. Bu kadar kolay... <laughs> Yer misiniz mandalin aldı. Haddini bil yoksa ben sana haddini bildirmesini bilirim <laughs> Ay çarpıldım Ay, Çarpıldım ama geçti <laughs> Kısa sürdü ama mesaj alınmıştır Yüce Samron Hiç merak etmeyin bana güvenebilirsiniz efendim Tamam iş bitene kadar da beni bir daha rahatsız etme Vay canına Kötüden daha kötü başka bir kötü var Yani kötünün de kötüsü İşte bunu hiç beklemiyordum Peki bu ikisinin ortak amacı ne? Ne planlıyorlar? Birce'nin bununla bir ilgisi var mı? Ayı dedenin alarm çaresi bununla mı ilgiliydi? Birolu hangi tehlikeler bekliyor? Yapay zekayı pazar çalıştı diye pazartesi izinli mi sayılacak? Aha, bütün bunların cevaplarını merak ediyorsanız hemen gidip Acun'a sorabilirsiniz. Ya da bir sonraki bölümü bekleyebilirsiniz. Kararsızsın. Acun abi! Acun abi! Acun abi, Acun abi. sonraki bölümde ne olacak? Ya çocuklar lütfen sakin olun. merak ediyorum. Acun abi! Sonraki bölümde ne olacak? Sonraki bölümde ne olacak?